Bugün bir muhteşem festival oldu. Bu festival uluslararası İstanbul 6. Festivali'ne bizim dünyadan ya genç sanatçılarımız getirdik. Balet bu bizim geleceğimizin büyük bir sanatı. Bu bizim dilimizin, yüreğimizin sanatı. Bunun sözü yok, biroq fikri var. Bizi bir araya getirgen çok fikri var. Balet var olsun, festival kutlu olsun.
Uluslararası bale yarışmamızın galasını da tamamladık. Uzun zamandır yapılamıyor idi pandemi ve sonrası. Hepimiz gurur duyuyoruz ve bütün dünya federasyonuyla, gala gecesiyle, uluslararası yarışmacılarıyla ve efsane jürisiyle görevimizi tamamlamış olduk. İşte zaten seyirci de ayakta alkışladı. Bugün unutulmayacak günler arasına tarih yapraklarında yerini alacak.